Yine ben geldim arkadaşlar. Patlıcanları böyle kesiyoruz. Tuzlu suyda kaynatıyoruz. Ne oluyormuş bu? Salata. Çok güzel salata. Patlıcan turşusu da diyebiliriz buna. Oh. Burada tavuklarımız da kızarıyor. Kendi yağında, kendi sosunda. Bunlar pişene kadar bir on beş yirmi dakikaya pişer bunlar hemen. Tuzlu suda kaynatıyoruz. Patlıcan salatasının içine konulacak harç. Biber, yeşil biber, kırmızı biber, ee, sarımsak, maydanoz, ondan sonra havuç rendeden geçmiş, iki yemek kaşığı elma ya da üzüm sirkesi. Bunlar bekliyor şimdi. Şimdi bunlar pişti güzel yine. Sıcakken içini bunlarla dolduruyorum. Aynen böyle. Böyle bastırıyoruz. Güzel yine suyu çıkıyor. Bunu böyle bir gece mutfakta bir köşede koyacağız arkadaşlar. Ben size geçen hafta yaptığım kavanoza koyduğumu gösteriyorum. Ay, içi düştü. Bir elle nasıl oluyorsa. Ondan sonra arkadaşlar kavanoza boşaltıyoruz. Böyle çok güzel salata oluyor. Turşusu oluyor patlıcanın. Ha böyle duruyor. Kendi suyunda. Dolapta. Bir ay iki ay hiçbir şey olmaz. Rahatlıkça yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.